Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün viral olan Dubai çikolatasını yapıyoruz.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Sıla, Mira and Eylül and <laughs> başlayacağız.
Bir dakika. Sizin boylarınız niye bu kadar uzadı?
Çünkü ayaklarını kaldırıyorlar. <laughs> Böyle duruyor. Benim de uzadı.
Aa.
Ben de böyle durursam kısa dururum. Arkadaşlar ben çok merak ediyorum tadını. Sıla ile Mira daha çok merak ediyor tabii.
Evet.
Ben başlıyorum.
Herkes çok böyle tadının çok güzel olduğunu, böyle lezzetli olduğunu söylüyorlar.
Ne adı? Adı ne?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
İçinde Dubai çikolatası arkadaşlar.
Dubai. Dubai.
Dubai çikolatası.
Bunun bir söyleyişi var.
Dubai çikolatası.
Mesela herkes sıra sıra Dubai çikolatası desin hadi.
Ben ablamdan uzunum arkadaşlar.
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası. Dubai çikolatası. <laughs> En klasik ben.
Ya sürekli söyleyince anlamını yitiriyor ya.
Evet,
Dubai, Dubai.
Dubai çikolatası, Dubai, Dubai,
malzemelerimizi
Malzemelerimizi
Dubai, Dubai,
gösterelim mi?
Evet,
sıralayalım Eylül Hanım.
Dubai, Dubai
malzemeler.
Şimdi bir dakika, Eylül çok biliyormuş
çikolatası.
Niye aldınız?
nasıl yapıldığını. Malzemeleri alabilir miyiz Eylül'cüğüm?
Evet arkadaşlar, malzemeler ilk önce eritmek için çikolata lazım bize. Onlar da burada. Ülker çikolatalarımızı aldık.
Nerede eriteceğiz onu da söyle.
Bunları şeyde bir tane böyle ama burada da olabilir, ocakta da erir.
Şurada. Hepimiz biliyoruz bunu, bir tek Eylül biliyor. <laughs> Orada şey yapacağız. Kadayıf burada.
Ben de bunu
Kadayıfı yapacağız.
Arkadaşlar hiç fark etmez, istediğiniz yerde eritebilirsiniz.
söyleyeyim mi?
Ya suyun.
Erisin.
Yeter ki
Tabii tabii.
<laughs> Tamam neyse. Tamam.
Diyor kızım.
Ne dedi?
Ne biçim konuşuyorsun? Termosun.
Ne dedi ki?
Tamam neyse.
Senin gözün mü şişmiş bu arada? Buran şişmiş senin.
Ay kaşımı aldım da öyle oldu.
Hayır, gözün şişmiş sanki burası ya.
Bakayım.
Buraları şişik şişik duruyor.
Anne aldım da orayı yanlış
Tuhaf duruyor.
Bakayım.
Tuhaf duruyor yani.
aldım.
Bakayım.
Arı marı sokmadı.
Arkadaşlar gidin.
Kızım şuraya elleme.
Ay evet şiş gibi.
Ama ya bir çekilin. Ay mutfakta elimin altına
Tamam hadi hadi.
Mira bunları kır sen oraya.
dolaşmayın. Arkadaşlar bunları ilk önce eriteceğiz.
Ben de kıracağım. Bana da ver.
Sonra.
Ondan sonracığıma kabımız nerede?
Bana normal yerler Bana da
Tavada bunu kavuracağız.
Tavada kavuracağız sanki dana kavurma yapıyoruz arkadaşlar. Kuzu kavurma yapıyoruz. Ne yapıyoruz anlamadım.
Oh, hadi bunu da bir Mira, Sıla sen kavur. Mira sen onu burada yapsan.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar annem anlamadım.
Ben çektim.
Köpeği alsana şunu.
Ama şu tel kadayıfları videodan önce şey yapmış.
Oha karışma daha açmadım bile.
Kucağımdan alsana şunu, aşağı indir.
Kavurayım mı ben?
Kavuracağız altını.
Aşağı indir, aşağı indir onu.
Şuraya bu şey koydum kaşık ama o kaşığı tekrar oraya koyma, yanar.
Bu, arkadaşlar benim Dubai çikolatam bu.
Bak buraya değdikten sonra oraya koyma, tamam
Anne çekil anne.
Böyle
mı?
Buraya mı koyayım?
çikolata yani.
İçine koy, ben alacağım oradan, eriyecek.
Tamam anne ben karışma.
Yiyeyim mi Baba Louie'yi?
Dur ben videosu
Yiyebilirsin.
Baba Louie'yi yiyebilir
çekeyim.
Yeterli mi sizce?
miyim? Tamam.
Çok çok fazla ama.
Yeter yeter bayağı. Anne bu çok fazla. Neresi
Olsun olsun, çıtır çıtır.
Aa.
Çıtır çıtır olsun. Çıtır çıtır.
Evet, şimdi anlat bakalım Gönül Hanım.
Şimdi bunu
Evet.
Aç sen.
hadi bunu, ama buraya şimdi ocağı açacağım ya, bunlar yanar burada. Bunlar yanar burada. Birazcık şey çalışmamız lazım. Bir dakika, biz bunu bir en iyisi bunu şey yapalım da arkadaşlar önce.
Aşağı indir onu, aşağı indir, aşağı indir.
Yoksa ben ocağı açamıyorum, yanacak yoksa. Evet bu arada sen...
Aşağı indir, aşağı, hayır hayır.
Aa hayır, tüy falan gelir ama Eylül ya.
Aa! Anne ocağı açayım mı?
Ay bir saniye, o bunlar yanar şimdi.
Ya Louis de çikolata istiyor.
Bu biraz fazla değil mi?
Eylül sen hiç olayla hiç alakası olmayan şekilde davranış sergiliyorsun.
Bence de.
Gel şuraya.
Tamam.
Bence de yani.
Louis'e bırakıyorum. Bir tane sen olaydan biraz uzak dur.
Atayım mı?
Nereye atacağım?
At bir tane kızım. <laughs>
Arkadaşlar ilk öncelikle ben burada anlatıcı spiker olayım.
Bana zarar, dişlerim zarar, bu yüzden atmıyorum ağzıma.
Hepiniz sessiz olun. İlk öncelikle çikolatalarımızı küp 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 doğruyoruz.
Şimdi ben çikolataları şimdi alıyorum.
Oha, ciddi misin?
Ver bana, bırak bırak bırak.
Açıyorum.
Tel kadayıfımızı böyle böyle yaptık arkadaşlar. Şöyle yaptı annem, anlamadım. İşte onu da burada böyle kavuruyoruz.
Merhaba. Yapma yapma.
Dana kavurma misali.
Sen bunu gösterdin mi?
Ha bu arada en önemli şeyimizi göstermedik arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar ben Antep fıstığından nefret ederim. Ya nefret.
Ya şu telefonlarınızı alın bir dakika.
Ben çok severim Antep fıstığını. Delirerim.
Arkadaşlar arada öyle çekirdek olmadığında yiyorum. Fakat ya bu koku nedir?
Koku. Bence güzel koku.
Anne bunun içine
Yani o yüzden benim canım
Ben bir şey
yağ katman lazım.
hiç Dubai çikolatası çekmedi şu ana kadar.
koyacağız, tamam koyacağız.
Ama bakacağız, tadının çok güzel olduğunu söylüyorlar.
Ben bir şey söyleyeyim bu arada biz arkadaşlar silikon kabımız yoktu. Yani kek kalıbımız olmadığı için bu plastik. Duyuyorsunuz. Buna böyle şey çektim ben.
Anne, anne ilk önce aşağısına böyle renkli bir şeyler yapıyorlar.
Streç. Ama renkli hiçbir şeyimiz yok bizim şu anda.
Nasıl yok anne, var.
Gıda boyamız var mı?
Yok. Aa, balkona çıkmak istiyor. Lo'yu balkona alsanıza bu arada.
Anne hadi yağ dök.
Aa yok.
Bir dakika, bir saniye ben gidiyorum.
Anne yağ döksene.
Buldum arkadaşlar, en
Çık aç.
Olmaz.
altına hardal <laughs> süreceğiz.
Hayır ya.
Renkli olsun diye.
Abla.
Hayır hayır hayır.
Ya renk versin diye arkadaşlar hardalı böyle sıkacağız.
Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya.
Şimdi
Anne hayır. Anne tereyağı.
İğrenç olur.
kadayıfın içine tereyağı alıyoruz arkadaşlar. Ekliyoruz. Şöyle. Bu kadar
Bakıyoruz sana.
Ne oldu?
yeterli olur.
Neden bastın?
Sıcakmış lan.
Sıcak kızım, altı açık.
Aslında mayonez eklememiz lazım.
O eriyecek birazdan. Olsun olsun, yağlı olsun, güzel olur.
Şaka yapıyorum.
Şunu alayım ben dolaba tekrar, bir saniye anneciğim. Evet. Onu kavuruyorsun.
Benim elim çok boşta kaldı. Bir şey yapmam lazım.
Şimdi çikolataları
Biraz fazla değil mi?
Ya senin yaşına uygun mu bu?
göster.
Evet uygun abla. Annem bana yap dediyse uygundur. Bırak.
Anne.
Yavaş yavaş yavaş, sakin.
Birazcık fazla mı koydun? Evet anne.
Yok olsun, o şey olsun.
Ya çekil ya.
Anne bir şey söyler misin?
Aa Eylül izin verir misin? Yapsın. Bir de burada çikolatalarımız erimek üzere İzzet. Çikolataları ben buraya aldım.
Ha. Evet çikolata. Eylül gel.
Evet eriyor şu anda.
Gel çikolatayı göster.
Baba dirseğiyle vurdu burama.
Ama Eylül'cüm
Acıdı mı?
Yapma yapma yapma
lütfen gel.
Ağlama sakın.
yeter. Fazla fazla.
Kardeşim yeter yeter.
Eriyor. Sakın bunu ellemeyin, tamam mı? Çok sıcak, elimiz yanar.
Aha oluyor arkadaşlar.
Evet o kavrulacak iyice. Ondan sonra...
Bu kadar yeter mi?
Hayır kavrul biraz daha.
Ya hayır daha ben biraz fazla mı açmışım?
Ya tereyağını yok etmeyeceksin.
Fazla olsun. Elin...
Erimesini sağlayacak.
Sıla sen çok uçta tutuyorsun. Mira'nın eli yanacak biraz da. Tavayı ortala. Mira buraları elini değdirme, tamam mı?
Ya kardeşim yapmasın anne sen de.
Anne bunun ezilmesi lazım.
Ben yapayım, sen
Evet,
Aa oluyor oluyor
yakıyorsun şu anda.
sonra ne oldu?
oluyor oluyor.
Sonra ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu diyorum.
Şimdi bunu bir kaba alacağız.
Şimdi bunu yapacağız böyle.
Bir kaba alacağız.
Kavuracağız arkadaşlar.
Diğer malzemelerle karıştıracağız.
Burada eriyor mu çikolatalar?
Eriyor eriyor. Yapma aşkım benim, yapma.
Ay pardon.
Bir tane mi?
Anne ben çikolataları karıştırayım mı?
Hayır karışma, o eriyor zaten kendinden. Onda bir sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar şef ailesi.
Ya anne bırak da ben de biraz yapayım. YouTube kanalının sahibi benim.
Tamam, ben bu arada şunları şey yapayım. Tahin koyacağız arkadaşlar, bir yemek kaşığı.
Vanilya şey.
Ondan sonra bir yemek kaşığı tahin koyacağız.
Nedir? Bir daha söyle. Tamam.
Ondan sonra 2 veya 3 yemek kaşığı fıstık ezmesi koyacağız.
Aa! Tahini bir şey yapabiliriz. Tahini bir şey olarak, boya olarak yapabiliriz. Fıstık ezmesini yapabiliriz.
Yok yok, tahin içine karıştıralım, daha güzel. Tarifte öyle çünkü tahini içine karıştırmamız lazım.
Anne fıstık ezmesini boya olarak yapabiliriz.
Gerçekten fikirler doğuyor bu evden.
Ay bunu kullanmasak.
Nasıl fikirler doğuyor yani?
Nedir bunun adı?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
Hep beraber.
Dubai. 1, 2, 3.
Hep bir.
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
Sen de söyle Louis.
Bekle, ben bu arada bir yemek kaşığı.
Arkadaşlar bu arada işin şakasındayım. Ben yemek yapmayı çok severim. Her gün annemle yemekler, yemekler, yemekler.
Bir gün arkadaşlar bir gün yumurta yapmıştı, az daha zehirlenecektik.
Abartmayın ama ya.
O kadar da değil Sıla, yumurtanın neyinden <laughs> zehirleneceksin ya.
Hayır ya, yumurtanın bozuk olması.
Ama ben hiç yapmadım.
Yok, şu konuda haklı değil.
Ben hiç yapmadım.
Yemek yapmayı bilmiyor.
Arkadaşlar bu arada ablam yumurtaya tuz katacağına yanlışlıkla şeker katmış.
Eylül.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Öyle mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu çikolata inşallah yeter.
Ne?
Aa, bakalım çikolataya bakalım kızlar.
Abla biraz ortaya yap. Abla ortaya yap biraz.
Ay bu çikolata inşallah yeter. Yetmez.
Ya çek elini.
Nutella koysak olur mu yetmezse?
Abla ortaya yap.
Ha?
Nutella.
Olur olur.
Olur.
Nutella ekleriz.
Nutella da koy.
Olur bence.
Değil mi? Çünkü bu az gibi geldi bana.
Koy koy Nutella da koy.
Dur bir önce alt katmanını bir yapalım.
Ben. Sen karıştıramazsın.
Yetmezse Nutella ile takviye yaparız.
Ben karıştıracağım. Bu tarafa gel o zaman.
Aşkım bu sıcak, buna böyle dokunamazsın. Dur. Ay bir de bunlara şey dersi veriyorum ben şu anda arkadaşlar, farkındaysanız.
Çekiliniz, ben yapayım onu azıcık.
Kızım elin yanar, bir dakika Eylül.
Yanmaz yanmaz. Çekilin.
Anne yeter bence.
Destek ver de bakayım bir bana ver şimdi, ben orayı da kontrol. Ay bir orada bir sürme anneciğim, tavaya öyle sürülmez.
Ne yapıyorsun Eylül?
Anne yeter bence. Şu anda çok büyük bir iş başarıyor.
Sen benim.
Çift tadım yapıyoruz.
Hayır. Ay.
Ağzın yanar. Ağzın yanar.
Ne oldu?
Dilini aldı ya.
Ay boş ver.
Kaşığı dilime değil içine soktum.
Çift adım.
Çift tadım.
MasterChef'teyiz arkadaşlar şu anda. Bir şey olmaz.
Bir çift tadım.
Dilini yakarsın.
Çift tadım.
Dikkat et.
Evet şu an bana ya
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Mira üstüne dökülür anne, tutmadan yapıyor.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ama lütfen dikkat edin.
Katı olan taraf neresi olacak?
İçi, ha katı, dışı katı olacak, içi de katır kutur olacak. Çıtır çıtır yani. Ve ısırırken çıtır çıtır sesler gelecek.
I want to be forever yours.
Çıtır çıtır. Arkadaşlar gerçekten mutfakta yemek bu şekilde yapılmaz. Ben bu sesler içerisinde makyaj diyorum. Yemek yapamıyorum.
Louis, sessiz ol anneciğim. Hayır, mama değil bu. Bu senin için değil aşkım.
Ya bu yok yok. Bu yok.
Onu biz onu renk için kullanacağız.
Şunu versene. Tutsana şunu.
Var aşkım benim, var.
Saçmalamayın ya. Siz de iyice saçmaladınız ya.
Eylül bilmiyorsun tarifi ama. Şu anda bilmediğim şey için
Gel buraya. Gel buraya.
Anne asıl ben biliyorum tarifi.
ısrar ediyorsun. Açar mısın telefonundan?
Gel buraya.
Bakar mısın?
Telefonum yok. Sattım ben telefonumu arkadaşlar. <gasps> Söyledim yanlışlıkla. Arkadaşlar ben telefonumu sattım.
Onun yerine iPhone 11 aldı.
Hepsi aileme daha iyi bakabilmek için.
Mira Louis'i yakalar mısın? Baban yakalayamıyor.
Ben iPhone'umu satıp Dubai çikolatasını getirdim
Şu an
Gel bana.
Dubai'den.
Bırak.
Çok güzel oldu ama var ya, harika oldu.
anne bence oldu bu arada. Oldu anne, boş ver şimdi.
Değil mi?
Kısayım mı?
Harika oldu. Dur aşkım dur. Biraz daha yapayım, ben kapatacağım.
Dışarıda yağmur
Ama çok büyük oldu.
Nutella bundan daha iyi olur.
var, aldırmıyorum.
Kendi kendime kızarım.
Tamam, kapatalım bunu.
Müzisyen ablam.
Oh, tereyağı koktu, çok güzel.
Masamda resmin var, kaldırmıyorum.
Eylül! Eylül! Eylül buraya gel.
Tamam bu oldu. Şimdi bunu bir kapattın mı kızım?
Anne nasıl kapat?
Anne Dubai çikolatamızın dışarısı olmuş.
Aşkım böyle. Çekil Eylül. Çekil anneciğim. Şuradan şey alayım ben.
Bana öyle bir göz belertti ki anlatamam.
Hayır Eylül'cüm, hayır öyle bir şey.
Böyle mi?
Arkadaşlar galiba öleceğim onu.
Göz belertti ne demek kız?
Böyle yaptı. Eylül çekil yaptı bana bir.
Çekil dedim ya. Bir dakika şimdi çekilin şimdi kızlar.
Bakın şu an melek, melek ayağına yatıyor şu an.
Yapma, tavaya o kadar sürülmez. Aşkım bir dur, çek elini bakayım.
Arkadaşlar bu anneme kışkırtma oldu yalnız.
Niye? Neden?
Anneme büyük kışkırtma.
Elini değdirme, elini değdirme.
Sürtme dedi.
Yanarsın aşkım benim. Şey yanarsın. Ay mutfakta gerçekten kalabalık çalışmayı hiç sevmem. Arkadaşlar şu an burada böyle...
Ben de öyle.
Biz gidiyoruz, bay bay.
Asla mutfakta kalabalık çalışamam. Hep tek. Hep tek çalışıyorum.
Sen hiç çalışmıyorsun gittiğimizde bir şeyler
Çünkü ki.
<laughs> Sıla da hep Eylül gömeği.
yapıyor.
Sen hiç çalışmıyorsun ki diyor. <laughs> Sıla acayip var ya. Sıla gerçekten takip eder yani kim ne yapıyor ne yapıyor.
Ya tamam hadi çikolatayı buna doldur.
Eylül sıcak orası, yakacaksın. Kızım benim.
Yani arkadaşlar ablam hiç yemek yaptığını gördünüz mü?
Tamam gömmeğim o kadar yapıyorum. Yumurta yaptı bana çok güzel.
Şimdi fıstık ezmesini alayım.
Ne yapıyorsun?
Vallahi yumurtayı çok güzel yapıyorum ha.
Ama öğrenirsen hemen yaparsın.
Acayip iğrenç kokuyor.
Hiç de iğrenç kokmuyor. Bence çok güzel kokuyor.
Fıstık ezmesini alayım. Açın fıstık ezmesini.
Abla öyle luz.
Fıstık ezmesi istiyor.
Aa fıstık ezmesi. Geleyim hemen.
Eylül o yanar, onu çek.
Anne koy koy
Geleyim.
Hey ya, kalk ayağa kalk.
ben koy. Aa.
Mira beni kaldır.
Evet.
Ben karıştırabilir miyim?
Karıştırsın aşkım. Şey de koyalım. Ay yavaş. Kolunu acı. Tahini ver aşkım.
Yeter. Anne yeter.
Tahini ver.
Bu arada biz ablamla
Bol olsun.
Anne ne yaptın?
Bol olsun. Ver aç onu da.
Tamam anne.
Açabilir misin?
Anne hayır hayır
Dur.
Şakaydı.
yapmayacağım.
Tahin de koyacağız kuzum benim.
Anne hayır.
Anne hayır anne.
Anne hayır.
Anne bence tahin koyma.
Anne hayır.
Evet anne koyma.
Anne hayır.
Tahin ama tarifte tahin var kızlar.
Anne hayır.
Anne anne hayır.
Anne hayır.
Anne anne çok anne yeter.
Anne hayır.
Bir dakika tamam o kadar yeter.
Anne yeter.
Anne ne yaptın?
Tahin gerçek. <laughs> Arkadaşlar tahin var var arkadaşlar,
Anne ne yaptın? Anne.
Şunu tutsanıza.
bunlar bilmiyorlar.
Ben karıştırıyorum. Hayır anne bana ver.
Biz direkt Louis'i tutalım, Louis'i camdan aşağı atalım arkadaşlar, anlamadım.
Dur.
Anne ben de karıştırmak istiyorum.
İzzet Bey videolara çıkmak istemiyorsunuz galiba, anlamadım.
Tamam. Ben ilk başta bir yapayım.
Beraber biraz sen biraz sen.
Kızım ver ver. Kardeşim bir saniye.
Ya gerçekten arkadaşlar bu video hiç güzel olmadı ya.
Çık, çık, çık git, çık git.
Şimdi bir şey söyleyeyim, evde çocuk böyle kızlar fazla olunca hepsi yapmak istiyorlar, uğraşmak istiyorlar.
Anne bugün topuklu ayakkabı giydim.
Çok karıştırdı ama anne birazcık da ben karıştırayım.
Ayaklarımı hissetmiyorum.
Tamam biraz da sen karış.
Ayaklarım üçgen oldu galiba benim.
Ver hadi ben mesaj geldi.
Öyle değil, öyle karışmaz kızım. Böyle, ama bak şimdi öyle karıştırırsan işte ben sevmiyorum bak.
Ne yaptınız ya?
Böyle böyle yapmanız lazım.
Anladım anladım anne.
Hayır anlamadım.
Anne biraz daha
Bir dakika izin ver bana. Ben
Anne anladım.
Dubai Antep fıstığı.
sinirlenmeye başladım.
Biraz daha.
Eylül tamam.
Anne hepsini koyman lazım.
Bence de.
Yok be abartma Eylül sen de.
İzle ve gör.
Dur.
Çok değişik kokuyor.
Ben de bakmak istiyorum.
Şeyi çok güzel oldu.
Kim göndermiş onu?
Kadayıf çok güzel oldu.
Atlas mı? Ha, bizim köpeğe çok benziyor.
Bakayım.
Sizin köpeğiniz burada diyor. Baksana Atlas göndermiş.
Lili bak Lili.
Nereden bulmuş onu?
Anne biraz daha koy.
Lili bak. Anne evet anne bu çok az oldu.
Hepsini koy, hepsini.
Hepsini mi koyalım?
Evet.
Koy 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 koy.
Bak bak köpek var köpek.
Ya çok olur ama ya.
Yemyeşil
La
Miyav var.
olsun.
olmaz.
Kedi var kedi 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 var.
Siz bilmiyorsunuz.
Lili bak.
İyi.
Bence bu malzeme ona çok zaten.
Sen hukuk bilmiyorsun.
Ver. Malzemesi o şeye çok kaba. Diğer kaba yapsak daha iyi olur bence kızlar.
Al.
Cam.
Hayır anne.
Hayır anne.
Bitti vallahi zaten.
Tadı nasıl onun acaba? Ben çok merak ediyorum. Biraz alabilir miyim şöyle?
Allah alma alma şey olsun.
Ne?
Sürpriz.
Hayır hayır.
Hayır, şunun tadına bakacağım ya.
Ha tamam.
Çok kötü.
Bence çok güzel. İnanılmaz güzel.
Anne ne yaptın ya?
Bildiğin.
Çok güzel tadı.
Değil mi? Çok güzel. Ay, bildiğin fıstık.
Tamam yeter bu kadar. Bu harbi yeter.
Vallahi sevdi, beğendi bak.
Tamam zaten de bir şey yapayım, karıştırayım. Bildiğin fıstık ya.
Arkadaşlar hiç kimsenin annesi Dubai çikolatası yaptı mı?
Bildiğin fıstık ezmesi yani o kadar da.
Benim annem yapıyor işte.
Abla sen bunu yala sömürsen
Ben sömürürüm. Vallahi sömürürüm.
My mom. Çikolata almamak için evde yapıyorum.
Bu artık dileyebilirsin, sorun olmaz.
Ben de birazcık yapayım.
Çikolata almamak için evde yapıyorum.
Tamam da ver.
Oo.
Tamam ver.
Yalnız
Anne bu arada Dubai...
Aa, beynim gitti arkadaşlar mutfakta. Ben bunları hepsini kovarım. Vallahi de billahi de kovarım. Kimseyi istemem mutfakta. Cır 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 car car car. Bu ne ya? Bir sus yavrum, bir sus. Aa, beynim gitti ha. Yemin ediyorum ben böyle yemek yapamam.
Anneciğim bana da ver azıcık. Ya dur ya. Ya bir şey karıştırmıyorum ki zaten.
Aa.
Tamam bir ver bir dokusuna bakayım.
biraz o karıştırsın Sıla.
Ama o çok fazla karıştı.
O da karıştırsın.
Hayır.
Karıştır bakalım.
Ay çok sıcak.
Bismillah.
Çekil çekil önümden, çekil.
Bismillah.
Buna sakın yaklaşmayın.
Çekil çekil.
Gel gel gel.
Anne bu arada az yap, oraya dağıtacağım sonra, tamam mı?
Biliyorum anneciğim, biliyorum.
Yeter yeter yeter.
Tamam yeter yeter.
Anne yeter anne anne.
Yeter anne, anne yeter.
Anne o anne abartma.
Biraz yapalım.
Anne üstüne de yapacağız yani.
Anne.
Olsun, Nutella ekleriz olmazsa. Olmaz.
Tamam anne şimdi onu dağıt kenarlarına da.
Spatula ile yapalım bence. Spatula ile yapalım.
Tam kenarlarına da yapacağız bunu.
Adı ne şimdi bunu?
Dubai çikolatası.
<laughs> Ya İzzet ya. Ay sakinlik ya. Ay yemin ediyorum.
Aa!
Eylül bozuldu. Eylül bozuldu ama çok bağırıyorsun Eylül. Gerçekten kafam gitti.
Ama anne hayır yani.
<laughs> Evet sana ne kız, sana ne?
Oluyor şu an kardeşim. Oluyor oluyor.
Arkadaşlar bunu yapmak istemezdim.
<laughs>
Şu kenarı olmadı.
Aa, çöpe attı Gönül. Aa!
Oo. Ay!
Eylül de bizi yiyor burada. Gerçekten attı mı? Ay Eylül.
Oha, çöpe attı.
Atmaz ya.
Anne yaptı.
Atmaz ya.
Bakayım atmış hepsini.
Bunu ama dondurmamız lazım
Anne ne
Anne ben.
önce.
yaptın lan? Abla Ay pardon.
Ama.
Abla öyle. Anne ben de bir yapabilirim.
Ya Eylül sen bir şey yapma ya.
Ya anne Allah aşkına.
Mümkünse sen bir şey yapma ya.
Anne bilmiyorsun yapma ya.
Anne çok dağıttın anne.
Kızım buralara dağılacak işte buraları.
Dağılsın. Yalnız onlar o yapışkan çıkar mı?
Çıkar çıkar.
Çıkmaz anne.
Çıkar çıkar. Kaptan hiç çıkmaz. Böyle yapmamız lazım. Vallahi çıkmazsa bu...
Anne bu ne anne?
Ya anne.
Çıkmaz anne, sen niye bunu yaptın? Neden pişirme kağıdına yapmadın?
Evet anne.
Pişirme kağıdına mı yapsaydık?
Evet.
Hayır bunu çıkar ya.
Anne hayır.
Çıkmaz anne.
Ya çıkmasa da çıkmaz.
Çıkar be. Çıkar.
Tamam.
Bu nasıl çıkmıyor? Olur mu öyle şey?
Ha çıkmaz.
Çıkar ya. Neyse şurada dursun. Hadi bunu donduralım. Dolaba koyayım, bu donsun.
Vallahi babaannem
Ha donacak mı o?
çok seviyor.
Tabii ki de bunu donduralım, biraz beklesin bu.
Anne o çıkmaz
Evet.
O zaman donduktan sonra tekrar çekeceğiz değil mi?
ama.
Hem de şekilli şüküllü olacak bak altı.
Tamam.
Gitmiş kaldı.
Dur.
Ne yapacağız şimdi biz?
Arkadaşlar annem hoş.
Bekleyeceğiz.
Kaç dakika?
Yarım saati bulur.
Yani yarım saat sonra alırız.
Artık naylonla beraber yeriz arkadaşlar.
Hay hay, naylon altından böyle sıyrılır gider ya. Tamamdır, onu ver bana şimdi kuzum.
Dur.
Ver onu bana. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunun donmasını bekleyelim bir yarım saat.
Yarım saat bekleyelim.
Belki geçebilir de yarım saat. Ondan sonra içine malzemesini koyup tekrar üzerini çikolatayla kapatıp tekrar buzluğa atacağız. O da bir saat, 1,5 saati bulur. Artık bilmiyorum daha. Evet arkadaşlar, şimdi Eylül sen buzluktan çıkaracağız kalıbımızı. Çıkar Eylül'cüğüm hemen içine.
Ben yemin ediyorum uyudum uyandım yani. O kadar.
40 dakika falan bekledik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Louis, sana, seni kucağıma alamam şimdi. Hayır, sana
Anne tahin koy biraz.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
ne koyayım içine?
Evet.
Yok, tahin geliyor. Çok fazla koymayalım bence.
Anne tahin koy biraz.
Emin misin?
Birazcık koy.
Ya getir Eylül.
Louis, şu Louis'i
Eylül getirsene.
Anne az koy. Anne az koy.
babana versene. Louis'i babana ver.
Az az tamam mı? Az.
Sıla,
Yeter yeter.
Olmamış mı?
Louis'i babana ver Sıla.
Olmuş olmuş, çok güzel olmuş.
Sıla Louis'i kucağına al, babana ver.
Ay, elime geldi.
Oo. Mis gibi oldu.
Şimdi arkadaşlar içine malzemesini koyacağız. Bakın çıkıyor kızlar, çıkar buradan. Çıkınca
Al diyorum al.
Yakınlaş.
şey yapacağız.
Ha, al mı diyorsun?
Miroş bir ver onu.
Getir, koy içine Eylül.
Ablacığım ver be.
Tamam anne ben taşırım.
Dur anne bekle be.
Karıştır abla.
Tamam, çok şey yapma, tüyleri gelmesin. Koy içine.
Bekle be.
Karıştırması lazım anne bir dur. Anne olmadı bu arada.
Ha.
Oldu.
Oldu oldu.
He oldu, o oldu da yani çıkmaz.
Oldu da şu çıkarsa olur.
Ya zaten buralarının çıkması önemli değil
Çıkar ya.
Bekle şimdi.
çok fazla.
Koy, doldur içini. Nasıl olsa malzeme bol arkadaşlar. Bol bol doldur içini. Ben şöyle tutayım da kaymasın.
İçini bol dolduruyoruz arkadaşlar.
Ama çok kıtır oldu biliyor musunuz? Şu malzeme acayip güzel kıtır oldu.
Ben kıtır severim.
Yani çikolatayı böyle ısırdığın zaman katır kutur ses gelecek.
Anne tut. Evet arkadaşlar, önemli olan kıtır kıtır kutur kutur olması.
Fazla mı geldi o acaba?
Yok yok, böyle olması gerekiyor zaten.
Biz fazla koyduk ama fazla da çok güzel oldu.
Ama yeter bence ya, değil mi?
Tamam yeter bu kadar zaten.
Şimdi çikolatasını şey yapalım üstüne.
Oldu bence.
Dur bir dakika, ben de bir şey yapayım Eylül. Son rotuşları ben de yapayım.
Kalınlığı bu kadar.
Şurasını biraz daha düz yapmak lazım.
O bayağı varmış ya kalınlığı.
Dur.
Dubai çikolatası dediğim böyle olur.
Zengin çikolatası bu, Dubai.
Öyle mi?
<laughs> Değil mi? O yüzden.
Evet.
Bye.
Ay bir de bir kat daha bekleyeceğiz.
Bir tane kadın paylaştı, o 80 milyon böyle bir şey izlendi.
Evet tabii. Dur. Şimdi bir dakika.
Evet arkadaşlar, biz de 90 milyon izleniyoruz.
Rekor kırıyoruz.
Oo, bakayım şimdi.
1 milyar.
Ha dur dur çekil.
Çekil şurada Eylül sarı spatula var, onu al.
Arkadaşlar bu arada lütfen videomuzu beğenir misiniz?
Araya bir dakika, araya bir çikolata daha mı koyuyorsunuz?
Üstünü kapatacağız ya.
Üstünü kapatacağız.
Öyle mi?
Baba
Ben
Tabii ki de.
nasıl olmasını bekliyor?
bilmiyordum.
Böyle mi yiyeceğiz baba biz kat diye öyle mi ısıracağız?
İçi arası ya onun, ara dolgusu o.
Birazdan mı ısıtsaydık bunu?
Yo zaten eridi. Eriyen yerine yeter herhalde. Şuradaki sarı spatulayı alabilir miyiz?
Bunu nereye koyayım?
Onu alacağım ben, dur.
Babam onu ağzıyla
Yesene baba.
Dağıt Eylül, dağıt.
Ben yapabilir miyim?
Şurada Eylül ısınıyor biraz daha.
Nasıl tadı? Baba ağzını.
Annem dokunabilir ona açık. Dokunmazsanız alayım bunu Gönül.
Anne.
Neyi alacağım?
Şunu.
Ağzına sokacak.
Ne o? Hadi ona gerek yok artık.
Nasıl baba?
Bence yeterli zaten, oldu değil mi?
Evet.
Hı? Bayağı kalın oldu.
Sen neden yanlarına yaptın? Keşke yanlarına yapsaydın.
Yalnız içine şeker mi koydunuz Gönül bunu?
Olsun, önemli değil. Yanlarını şey yapabiliriz.
Hayır bakın bir dur abla bir dur.
Şeker mi var içinde?
Ay zaten fıstık ezmesi tatlı değil, şeker içine.
Şu anda buralardan gitmesi için öyle yapıyorum.
Tamam bir bekle.
Fıstık ezmesi tatlı, tahin tatlı, çikolata tatlı. Ne şekeri koyacağım bize?
Kurban oldum ya. Ne şeker koyacağım ben. Kurban oldum.
Hadi.
Biz zaten yeterince şekeriz.
Yapma artık, yapma.
Tamam, şimdi bundan koyacak mısınız yine?
Çek, bebek stilimi çek.
Hayır hayır, bitti. Şimdi bunu tekrar buzluğa atıyoruz ve 40 dakika yine bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz 40 dakika bekledik değil mi Eylül? 40 dakika beklemişizdir. Şimdi bunu tekrar atıyoruz, tekrar donacak. Arkadaşlar donduktan sonra çıkaracağız. Kenarlarını da törpüleriz, bir şeyler yaparız şuraları. Şu kenarlarını dediniz ya, törpüleriz. Ben hemen buzluğa atayım. Güzel oldu ya. Bakın arkadaşlar.
Bu da iğrenç yani.
Kalınlığı da yandan belli oluyor. Yandan kalınlığı şöyle bir şey oldu yani. Şu kadar bir...
40 dakika bekleyip açacak mıyız yoksa ne yapacağız?
Evet, 40 dakika sonra artık kıtır diye böyle kıracağız böyle.
Tamam, hadi bakalım.
Açamıyor kırrrr diyor.
Kim yapacak onu?
Ben.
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 Taş kağıt makas. Ailecek taş kağıt makas.
Tamam, sonra.
Kaydı.
Olduktan sonra.
Hayır şimdi. Şimdi ailecek taş kağıt makas yapalım, sonra şey olmasın hadi.
Tamam, 4 kişi hadi yapın bakayım.
Ama şey yok.
Sen de. Sen yapma.
Tamam, ben yapmıyorum, yapın. 1.
Ama çok karışık olmaz mı?
Ha, olmaz olmaz. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Durun, durun. Durun. Bir dakika dur.
<laughs>
Biz annemi kırdık, Mira ikimizi şey yaptı. Aldı. Mira kazandı.
Evet.
Aa, hayır annemle Mira.
Hayır. Hayır, en fazla ben yendiğim için ben kazandım.
Bir dakika dur, bir dakika. 2, 2, 2 yapın.
Ama bir dakika. Hayır.
2, 2.
Ama hayır, bir dakika.
Aa doğru, en fazla yapan.
En fazla ben yedim. En fazla ben böyle yaptım.
En fazla.
Değil, hayır.
Bak.
O bir tane yaptı.
Aa, Mira yapıyor.
Siz bir tane yaptınız.
Seni ama hayır.
Ben kıracağım. Ben kıracağım.
Annen doğru. Doğru Mira.
Ben kıracağım.
Annen makastı. 2 taş kırdı. Yok, 2 taşa kırıldı. Siz birer tane.
Ya tamam Mira
Bu 2 tane.
Tamam.
yapıyor.
Yani şöyle 2 taş.
Anne, bu şey gelebilir miyim?
Sıcak şimdi biraz daha şey olsun. Şeyi sıcak, elleme.
Baba ya narı kesebilir miyiz? Canım nar çekti.
Evet arkadaşlar.
Nar mı?
Aç ver.
Pazardan aldım bir tane. Evden baktım 100 tane.
Yapma yapma, tırnağını acıtır. Yapma anneciğim. Tırnağını acıtırsın.
Ablam için.
Neydi, öyle miydi?
Ne oldu şimdi?
Pazardan aldım bir tane.
Taş kağıt makas anlamadım ben.
Eve geldim 1000
Ne oldu?
Bitti bitti, tamam.
tane.
Kim aldı?
Ben kırdım. Ben.
Mira.
Ha. Ama ben Mira'yı kesiyorum ama.
Ha bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey soracağım. Atasözü birleşik mi yazılıyor ayrı mı?
Birleşik.
Güleşi.
Değil mi?
Evet. Ne?
Denemede doğru yapmışım o soruyu o zaman.
Nasıl atasözü birleşik mi yazılır?
Herhalde birleşik. Evet.
Ya bunu size mi soruyorlar?
Ata sözünü ayırıyor musun?
Ha hayır. Benim kafam başka yere gitti. Neyse.
Nereye gitti kafan çok merak ediyorum.
Boş ver, boş ver.
Nereye gitti? Allah aşkına nereye gitti kafan?
Boş ver.
Atalarımıza gitti.
İzzet abi.
Ben gidiyorum.
Tamam zaten ata sözünü atalara gider de.
Bay bay. Ödevimi var.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz bekleyeceğiz.
Hadi bekliyoruz.
Bekleyeceğiz. Evet.
Şimdi oldu çikolatamız. Biz dün akşam yapamadık çünkü hepimizin uyku saati geldi okula gittiğimiz için. Böyle bir şey oldu. Şimdi sabah okula giderken yapıyoruz. Bunu çıkartıyorum bu arada.
Ama ben
Tamam ben
Anne!
çıkaracaktım. Ama ben çıkaracaktım.
dur ben yardım edeyim. Kenarlarını temizleyeceğiz.
Ya buraları sen kıracaksın.
Onu ben bıçakla temizleyeyim, ben düzelteyim.
Aa. Anne ben böyle yapacağım.
Yapışmış.
Tamam dur. Ver bana bir dakika Eylül.
Arkadaşlar yapışmış bu.
Bir dakika dur, yapışma, içine girmiş poşet o yüzden. Dur anneciğim dur.
Poşet yiyeceğiz.
Yok yok çıkıyor.
Yalnız MasterChef'te arkadaşlar buna izin vermiyorlar.
İçine kadar don.
Haberiniz olsun.
Yo, poşet kalmıyor ki, bak çıkıyor. Bir de süslü oldu kenarları.
Yerken ağzıma poşet gelirse.
Hayır be, kenarları da süslü oldu işte.
Eğlenirsin anne.
Hadi bakalım şunu şuradan çektik mi şöyle. Evet şunu al çöp anneciğim.
Ay şuralar kaldı.
Tamam oraları alacağım ben. Şunları da alalım. Güzel görünsün çikolatamız. Dubai çikolatamız. Şöyle yapalım.
Sert mi?
Tabii.
Anne eline geldi.
Sert ama çabuk eriyor. Bu dolaptan çıktığı anda erimeye başlıyor arkadaşlar. Ya şu anda elimde hissediyorum eridiğini ben.
Hadi anne böleceğim.
Anne eline bir bak.
Evet elim hep çikolata oldu. Ama sert ya bakın.
Çok heyecanlıyım.
Ya da.
Tamam anne bırak.
Ver.
Kız yapsın.
Ama tabağın üstünde kır, tamam.
Oo.
Üzerine sakın sürme, okula gidecekler arkadaşlar.
Hazır mısınız? Anne sus be.
Ben kırayım mı?
Yapamıyorsan ben kırayım.
Ablan denesin. Heh.
Oy, içine bak.
Oo,
Nasıl?
Çok güzel.
Mira da çekiyor arkadaşlar kendi. Al.
Böyle oldu.
Ben bu arada yiyeyim mi? Sen yiyecek misin Eylül?
Yok.
Şimdi sabah sabah.
Ben yemeyeceğim arkadaşlar.
Acayip güzel gözüküyor.
Midem bulanıyor zaten. Benim hiç canım çekmiyor bunu.
Bir şey söyleyeyim mi? Katır kutur valla.
Anne sesi.
Sesine bakalım.
Evet.
Hı? Hmm.
Vallahi güzel mi?
Yemin ediyorum çok güzel olmuş tadı. Ben zaten
Bakayım.
Arkadaşlar benim hiç canım çekmiyor bunu ya. Çok kötü duruyor bence.
Al baba sen bunu al bak, tam fıstıklı yeri.
şunu da ısıracağım. İç dolgusu var ya İzzet. Bak bak.
Baya güzel.
Bak gel bakın bak. İç dolgusu çok güzel olmuş bak.
Çok güzel.
<laughs> Annem gel kulakları da oynuyor.
Ya.
Baba sen de yesene bir.
Çok güzel. Yok babanın şimdi yedim.
Ben şimdi.
Babanın erken saatte yememesi lazım.
Arkadaşlar Dubai çikolatamız böyle oldu.
O harika olmuş.
Siz de evde yaptınız mı yorumlara yazın. Yoksa siz dışarıdan mı almayı tercih edersiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.